Kozmo yavrum, sana bir sürprizim var.
Yine ne var?
Bak şimdi ne yapacağım sana, bak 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 bak.
Bu muydu sürpriz? İndir lan beni.
Bırakmayacağım. Hadi kurtul.
Aşağı indir lan. Görüşürüz seninle.
Hmm.
Çek lan elini. Çek, vururum bak. Çek, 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 çek. Çek lan elini.
Hadi. Ne oldu lan?
Yavşaksın. Ebeninki oldu.
Böyle değil. Dur seni şöyle yapayım bence. Şöyle yapayım ya. Ne oldu Kozmo Bey?
İzlet lan beni. Geri zekalı aptal. Göreceksin sen, göreceksin.
Düzgün konuş lan bana. <laughs> Nasıl kızıyor? Ulan sana <laughs> senin var ya zaten içini sökeceğim ben, biliyor musun? Senin var ya içini sökeceğim içini. Ne yapacağımı biliyor musun?
Ne yapacağım lan?
Senin bataryanı değiştireceğim.
Sen ne değiştireceksin? Sen öyle mi?
Bakma öyle.
Bir bok yapamazsın.
Değiştireceğim tabii. Ne, niye öyle bakıyorsun ki bana? Yapamaz mıyım zannediyorsun sen ha?
Kaybol lan.